Mark Wahlberg'ın canlandırdığı kahraman pilot, geçmişindeki travmalarla boğuşurken, uluslararası terör örgütlerinin ele geçirdiği bir ticari uçağın kontrolünü yeniden sağlamak için harekete geçer. Küresel ölçekte planlanan büyük bir saldırıyı önlemek amacıyla, adrenalin dolu aksiyon sahneleri eşliğinde hem dış düşmanlarla hem de kendi içindeki çatışmalarla mücadele eder. Film, fedakarlık, kahramanlık ve geçmişle hesaplaşma temaları etrafında şekillenir.
Is it always this bumpy?
You know, a number of passengers have left their lunch up here. I could open a snack bar.
Your neck okay?
ÖLÜMCÜL UÇUŞ.
There.
Hava Polisi'nin Alaska'daki zor durumu. Hava polisi, Alaska'nın ormanlarında küçük bir uçakla kaçak bir mahkumu taşıyor. Pilotun belirttiği kişiyle suçlu arasında bir uyumsuzluk fark ediyor. Bu durumda kendisini tuhaf bir durumun içinde buluyor. Uçak ve kaçak. Alaska'nın vahşi doğasında küçük bir uçakla kaçak bir mahkumu taşıyan hava polisi, pilotun belirttiği kişiyle suçlu arasında bir uyumsuzluk fark ediyor. Bu durumda kendisini tuhaf bir durumun içinde buluyor.
The pilot's a hitman.
Uçuş ve keşif. Hava polisi, Alaska'nın yaklaşmakta olan ormanlarında küçük bir uçakla kaçak bir mahkumu taşıyor. Pilotun belirttiği kişiyle suçlu arasında bir uyumsuzluk fark ediyor, bu yüzden kendini tuhaf bir durumda buluyor. Alaska'nın zorlu ve ıssız doğasında, küçük bir uçakla kaçak birini taşımakla görevli hava polisi, pilotun belirttiği kişinin gerçek kimliğinden şüphe duyar. Bu şüphe, onu hem dağların vahşi koşulları hem de düşman hatları arasında sıkışıp kalmış, ölüm kalım mücadelesine sürükler. Bu tür videoların gelmesi için kanalımıza abone olarak ve like atarak bize destek vereceğiniz için teşekkür ederim.